Bana herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bana abone olursanız size de abone gelecek. Artı 25 abone size geliyor arkadaşlar. Eğer bana abone olursanız artı 25 abone, 20 abone size gelmek üzere yola çıkacaklar diyeceğim.
25 abone size geliyor arkadaşlar. Eğer bana abone olursanız artı 25 abone, 20 abone size gelmek üzere yola çıkacaklar diyeceğim.
Eğer bana abone olursanız şimdi isteyen bana abone olabilir.
25 abone size geliyor arkadaşlar.
Videolarımı beğenebilir.
Eğer bana abone olursanız artı 25 abone, 20 abone size gelmek üzere sizler.
Şimdi son videom hiç güzel değil arkadaşlar. Ses veya görüntü olsun. Son videom ne bakalım. American Truck Simulator son videom. Şu. Evet, bu son videom arkadaşlar. Bu çok kötü. Bunu silmek istiyorum açıkçası. Silebilirim. Hemen size bir bot kasmayı göstereyim. Plus YT. Evet, Plus YT yazıyorsunuz. En üsttekine tıklıyorsunuz. Şöyle. İnternetim biraz yavaş arkadaşlar, o yüzden çok özür dilerim. Evet, Plus YT şöyle bir şey. Giriş yapıyorsunuz. Buradan YouTube'unuz üzerinden, YouTube kanalınız üzerinden giriş yapıyorsunuz. Ve abone geliyor size. Nasıl geliyor onu göstereyim. İlk önce abone arttırmaya tıklıyorsunuz. Buradan krediniz normalde sizin 20 olacak. Buraya 20 yazıyorsunuz ve şuna tıklayıp göndere tıklıyorsunuz ve geliyor arkadaşlar. Bu kadar çok basit. İsteyen abone olabilir dediğim gibi. Şimdi bir de beğeni arttırmayı göstereyim. O da aynı şekilde video ID kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Video ID ne demek onu söyleyeyim ilk öncelikle şu. Bir dakika. Şuraya girelim. Şunu dondurayım. Video ID şu. Şu arkadaşlar. Bunu kopyalıyorsunuz.
Kapatayım bunu. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Mesela kaç diyeyim? 1 diyeyim. Ama tabii ki de benim şimdi kredim yok diyor. Bak bir dakika, eminim de krediniz yetersiz diyor arkadaşlar. O yüzden olmuyor. Dediğim gibi abone olana abone olurum. Artı 20-25 abonelere size yaparım. Yani şu anda bir kişi izliyormuş. Arkadaşım yorum atarsan sevinirim.
Ben bu zamana kadar kuşlar gibi gökyüzünde uç, sonra mutsuz ol. Olacak iş mi bu canım? Kuşlar gibi uçuyor.
Kardeşim dediğim gibi yorum atarsan sevinirim.
Basri amca pilotmuş işte. Düzgün
Şimdi burada bir de abone arttırma, beğeni arttırma, bir de yorum arttırma var.
Başlardan elbise dikmekten bahsediyor.
Bir de yorum arttırmayı göstereyim size.
Adam pilotmuş işte. Tartışmanıza gerek yok.
Video ID. Yine dediğim gibi video ID'ye tıklıyorsunuz. Yani video ID'yi kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Böyle arkadaşlar.
Bugün günlerden ne? Pazar. Yani toplanın. Doğru. Toplanın. Arkadaşlar, Basri amca birazdan alışverişe çıkacak. Biz de bütün sokaklarda yerimizi alacağız. Özellikle marketini
Artı 25 abone
kendisinden öğrenin.
benden size
Yokum arkadaş. Her şey ortada işte. Basri amca pilot. Bu
hediye.
Birazdan pazara çıkınca kendisinden öğrenin de görün o zaman.
Tamam.
Hadi arkadaşlar, şimdi herkes sokaklara.
Şimdi şuraya girelim. Artı abone ol butonu diye bir şey çıktı. He. Yok bu değil arkadaşlar, bu değil. Biliyorum, tamam. Abone kasma. Alttan şuraya giriyorsunuz.
Basri amca, gemileri durdurmak için denize atılan şey neydi? Ben demiştim Basri amca bilir.
YouTube'da giriş yapı tıklıyorsunuz. İzin isteği diyor sizden. Yani korkmayın, sizde sizin hakkınızda video falan paylaşmayacak. Sizin hakkınızda hiçbir şey yapmayacağız. Yalnız bir havuz tekniği var. Bu havuz tekniğine abone olana abone oluyorsunuz. Yani size 20 abone geliyor. Siz de karşıya abone oluyorsunuz arkadaşlar. Benim şu anda bu sitedeki kredi kaç? 20 mi? Galiba. Abone tıklıyorsunuz.
Basri amca,
Referans linkiniz, abone çekebilmeniz için referans sayısının en az 2 olması gerekmektedir diyor. Referans sistemi ile arkadaşlarınızı bu uygulamaya davet etmek kişi başına 20 kredi kazanabilirsiniz. Şöyle hemen bunu ben bir kopyalayayım. Size atayım.
Olduğunu bir şekilde öğrenmeliyim.
Hemen atayım arkadaşlar. Yapıştır. Attım arkadaşlar. Beyler. Şimdi hemen buraya bir gelelim. Yapıştıra tıklayalım. Bakalım o linke tıkladığınızda hangi site karşınıza gelecek. İşte bu site karşınıza geliyor arkadaşlar. Kapatıyorsunuz tekrar. İstediğiniz gibi YouTube'a giriş yap deyip bot kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi izleyicimiz, bir tane izleyicimiz var. Kardeşim yorum yaparsan sevinirim. Artı 25 abone veya 20 abone gelecek sana. Şimdi arkada Rafadan Tayfa açık arkadaşlar. Artı tekrar geliyorsunuz buraya. Abone gönder.
Şoför mü? Peki o birliktekiler ne?
YouTube abone bot. Ben yani abone gönder deyip geldim oraya. YouTube abone bota tıklıyorsunuz arkadaşlar. Link paylaşacağım sizlerle.
Evet Müslüm abi.
Evet, böyle bir site diyeceğim. Şu arkadaşımız yazı yazdım. Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan tekrar attım. Lafı uzatmadan çok yapmaya karar verdim. Bot bana ait direkt özellikle.
Biz öğrenebilsek mesleğini. Fotoğrafı ama o sayfalardan birini bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi artı 25 aboneyi size yollayacağım birazdan. Ama nasıl yollanacağını hepimiz birlikte öğrenelim, ben biliyorum. YouTube abone nasıl, bir dakika, abone nasıl
Siz hiç merak etmeyin.
Gönderilir. Abone nasıl gönderilir var. Bir dakika.
Bu galiba size ait.
Yok, bir dakika.
Bahçede masamın üzerindeydi.
Abone gönderme. Arkadaşlar bana abone olursanız artı 25 abone gelecek. Ama bana abone olmazsanız artı 25 aboneyi rüyanızda görün arkadaşlar.
Mutlaka yolda kalmış.
21 abonem var.
Onlar da yola.
Kanala görüntüle diyorum.
Ne güzel.
21 aboneye tıklıyorum. Diyor ki sadece abonelikler herkese açık olan paylaşım aboneler gösterilir diyor. Burada bir dakika. YouTube kanalıma
Hiç unutamadığınız bir yol arkadaşı oldu mu?
abone olanları görme. Bakın arkadaşlar.
Ya bana da biraz
Abone olan kişilere bakma.
keman çalabilmeyi çok ister. Bir gün biri sirkte çalışıyor.
Arkadaşlar isteyen abone olsun diyorum yani. Gelin arkadaşlar.
Neden sevmesin? Adam güler yüzlü.
Şimdi hemen şuraya bir tıklayalım. İkinci seçeneğe tıklayalım arkadaşlar. Sesini kısalım. Ya zaten sesi yokmuş arkadaşımızın. Sessiz bir video çekmiş. İlerletelim, ilerletelim, ilerletelim. Nereye giriyor? İçerik oluşturma sitesine giriyor. Tamam.
Basri amca nasıl da heyecanlandı. Gülümsemesine bakılırsa beğendi. Çalsana, kulağımızın başını açma.
Sağ ol abi. Hepiniz öğrendiniz nasıl olduğunu arkadaşlar. Beyler, bana abone olursanız diyorum bak. Bana abone olursanız artı 25 abone benden size hediye.
Artı 25 abone benden size hediye. Arkadaşlar dediğim gibi artı 25 abone benden size hediye. Ama dediğim gibi abone olursanız benden size hediye. Ama abone olmazsanız ben karışmam. Şimdi isteyen gelsin arkadaşlar. Şu anda bir izleyicimiz var. Ama tabii ki de şu anda şey yapmıyor. Yorum veya başka bir şey yapmıyor. Artı 25 abone dediğim gibi. Arkadaşlar son 5 dakika. Son 5 dakika. Son 5 dakikadan sonra. Son 5 dakikadan sonra yayınımız bitiyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. İsteyen gelsin. Şu arkadaşı bir trolleyelim.
Herkese bir kez daha merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden Cuma, saatlerimiz 18.30'u gösteriyor. Yani TRT Çocuk'ta bir kez daha Dünya Günü zamanı, bir kez daha yarışma zamanı.
Dur. Geri. Geri.
Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz.
Aha.
Oyun ve yarışma sever arkadaşlarımızı ekran başına davet ediyoruz.
Geri geri geri.
Bugün de eğlenceli oyunlarımızı oynamaya devam edeceğiz.
Arkadaşı 16 kişi izliyor.
Hazırlamış olduğu atasözleri ve kitap soruları da olacak.
Sesini kısalım.
Evet, işte programımızın başında ilk sorumuz ilk sözüm geliyor. Öncesinde sorumuzu paylaşmadan önce bir bakalım kendisine acaba bugün nasıl?
Ne diyormuş bakalım arkadaş?
Eklemişim seni yani. Sıkıntı yok.
Abim kaç günden beri aynısın.
Şunları hızlı bir şekilde alalım.
Bir dakika.
Tamam.
İlk yayını nasıl başlatmış arkadaş?
<laughs> O değil de şimdi küfür gidecek ilk başta. Neyse gençler hoş geldiniz. Hemen şöyle bir. Şunu da.
Başladın mı?
Evet.
Kapatalım arkadaşlar. Gerek yok. Evet arkadaşlar. Son 2 dakika. Abone yapma. Öyle diyor. Top değil, boş yapma. Ay. Evet. Ben şimdi kapatayım arkadaşlar. Kimse izlemiyor. Siktirin. Siktir lan. Pardon arkadaşlar, yanıma birisi geldi de. Kardeşim geldi. Tamam hadi bitti ya. Hadi. Hadi bitti, bay bay.